Sağdan git, yol sağda abi.
Nereye gidiyor?
Alo.
Evet.
Alo. <laughs> Lan ne oluyor lan? Lan bana ne oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar, Gazozcu TV'nin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yanımda Akıncılar Transport'un yakışıklı kurucusu Kemal abi var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum.
Nasılsın abi?
İyi iyi sen.
İyi iyi, ben de iyi. Hadi Kalays'a gidelim.
Bir dakika.
<laughs>
Kimle mesajlaşıyorum dur.
Arkadaşlar Samanyolu TV gibi oldu ama neyse. Hadi çık.
Aa vurursan ölersin. Aa öldüm.
Geç kardeş geç, sorun değil.
Git.
Eyvallah. Adamın dibi bu ya. Dur nickleri açayım.
Aa kızmış Yüksel.
Ciddi mi?
He.
Bana yol veren kız mıymış?
Damlacım yazıyor.
<laughs> Olsun.
Ma Aa. Yol benim, kan benim. Hayırdır? Ha gel gel. Gel gel gel.
Bak çok güzel gidiyor. Dur videodan sonra banlatırız bunları. Arkadaşlar bu arada Akıncılar Transport'un kendi kanalı da var.
Oo.
O da şu anda sağ üstüne çıktı.
Evet.
Ona da
Oo, oo, uçuyor. <laughs> Gördün mü?
gidip abone olmayı unutmayın. Orada da
Adam uçtu lan şu adam, gördün mü onu?
vallahi görmedim, videoda bakarım. Bak bak girişe bak bak.
Aa kasıyor.
Bak Kemal abi girişe bak. Lan dur lan.
Kim dursun?
Aa Renault bir tane çok sert girdi. Ya şuradan bir çıksak. Bak bak gelişe bak. Bak hiç bakmıyor sola bak. Allah'ım ya. Yol vereceksin mi? Eyvallah. Kemal abi benzinlikte durur musun ya?
Yüksel seni kaç kişi solladı Yüksel.
Ya abi ne yapayım? <laughs> Oh çok güzel.
Öf be, Renault'u çok seviyorum, ne güzel gidiyor vallahi.
Aynen Renault güzel de hiç gitmiyor işte. 16 ton var benim.
Ula bana bir şey oluyor.
Benzinlikte bekle beni. Bende 16 ton var.
Ben de 20.
Vay be. Lan bunda ne oldu?
Dayı yapacağınız işi. %13 hasarım var ya.
Bunları geçebilir miyim? Lan seni.
Yüksel neredesin?
Abi beni ne hale getirdiler ya. Kardeşim bir dur dur bak bak sağa geç.
Beni de
Durur musun? Lan!
<laughs> Yüksel solda kal.
Lan! Senin var ya.
Gel gel düz gel, düz düz.
Allah Allah. Bak.
Hadi Yüksel.
Lan az öne sal da geçeyim kardeş. Heh.
Bana yol verdiler, yola çıktım Yüksel.
Bekle abi bekle.
Sen Allah fena.
Allah'ım. Abi ne olmuş bugün buraya ya? Arkadaşlar bugün pazar ya.
Bak adam üstüme üstüme geliyordu.
Çok kalabalık.
Ben de onun üstüne gittim.
Karşılıklı gittiniz yani. Üst üste.
Rötardarı çektim. Oh şöyle. Oh 3000 devir.
Dediğim gibi Akıncılar Transport'ta konvoy videoları var arkadaşlar. Onlar da benimle Alican abi çekiyor.
Anam. Lan oraya döneceksen bir sinyal ver.
Çekiyoruz yani. Boş ver abi ya, salla gitsin.
Allah Allah.
Allah.
Sen şu adamı solla da gel arkama hadi.
Abi gelebilsen.
O sana yol veren adam.
He aynen lan. Bak bak Skoda'nın dönüşe. Abi şu Skoda'lar neden kaldırmıyorlar?
Dur ben de ona yol vereyim. Şöyle yapayım ben.
Kemal abi.
Geç. Benim.
Bu Skoda'lar neden kaldırmıyorlar?
Bilmem.
Kaldırsınlar abi, çok saçma değil mi ya?
Ben de bilmiyorum. Aa Nideli diyor.
Kim?
Afyonlu damarcınız Nideli yazdı.
Gülücük atayım bari, anlamadım ama. İyi bir şey dedi herhalde.
Buyur yazacaktın. Niye gülücük attın?
Ne yazacaktım?
Buyur ya, dönüşte geç beni yazdı. Oo Yüksel.
Öndeki mi diyor? Vay be. Sen adamsın. Bak dörtlü yaktı adam, helal olsun. Şuna bir yazabilsem videodan izlesin kendini ya.
Geç zaten tır gitmiyor. Renault ne bekliyorsun? Ana bizim Ahmet lan.
Doğru mu yazdım?
Gamer'dan izle.
İnşallah doğru yazmışım.
Sen çıkacaksın ya. Ha, lag da var. Oh.
Geç geç geç, sorun değil, geç.
La Yüksel gel artık.
Bak bak bu ne yapıyor? Bir şey yazdı mı Kemal abi bu adam?
Yo. 50 ile gidiyorum hadi.
Neydi o? Onun nicki neydi yazayım ben. <laughs>
Afyonlu damarcınız.
Bak beni sıkıştırıyor.
O sıkıştırıyor zaten.
Vitesi çek, bas gaza.
Dur geliyorum Kemal abi, bekle.
Yüksel geliyor, 6'ya çek vites ha.
<laughs> 6'ya mı? O kaç vites kullanıyor?
Aldı vites.
6'ya nasıl çekiyor? Ha ileri çek. Ha ne? Neyse boş ver, benim beyin yandı.
Görüşürüz, ben şuradan gidiyorum.
<laughs> Kemal abi ne yapıyor? Lan bir selam ver ya.
Ya siz böyle gidersiniz, ben gidemem mi? Al hadi come on, çıkart burnunu, çıkart.
Come on.
Çıkart hadi. Hadi sen.
Kemal abi sağdan git.
Adam durdu lan.
Ne yapıyorsun? Sağdan git. <laughs> Yol ortaladı gidiyor ya. Geç geç. Senin
Yol ortalayıp gideceğim.
bunu da banlatırız abi videodan sonra.
Hayda.
Arkandaki Skoda. Adama yol veriyorum gelsin diye ne hale getiriyor beni. Abi çok sakat.
Ben nasıl gittim ya?
Arkadakileri mahvetmiş.
Geç.
Eyvallah.
Vitesi düşürdü la adam. Aa,
Kemal abi sen beni geç ileride.
İnşallah.
Gerçi zor geçersin bu benim bu gelişle ama yavaşlasam mı ben?
Gitmiyor.
<laughs>
Dingili mi kaldırsak, ne yapsak?
Kaldır abi. Ya 20 tonla dingil mi kaldırılır Kemal abi, indir. <laughs> 20 tonla dingil kaldıracağım.
<laughs> Ya bunu herkes beni solluyor. Bak Scania'yı alacağım, göreceğiniz ha. Za.
Gel sen beni geç gel. Benim arkamdaki ne öyle?
Eyvallah koçum ben.
Ne lan o?
Bak bak bak, sollamaya çalışıyor, karşıdan adam geliyor. Vermiyor mu onu?
Aman.
Ne verecek? Hadi çık hadi.
Lan bu adama lak giriyor ya.
Tamam.
İlerideki benzinlikte bekleyeceğim.
Yüksel seni de ortaladım gidiyorum ha. Her gelen kaçıyor.
Ya niye yapıyorsun Kemal abi? Yazık.
Ne yazık.
Yazık, boşver.
Karşıdan gelen o da bana yapıyor.
Olsun. Sen yapma boş.
Yüksel bekliyor musun sen?
Banlatırız. İleride benzinlik varsa orada bekle.
Yüksel sen.
Ananı avradını. Lan dönüşte yapılır mı bu ya? Abi ne yaptınız ya?
Lan oluyor. Lan oluyor. Ula ananı.
Şunun yüzünden oldu herhalde.
Oo. Yüksel dur, geliyorum. Orada dur. Yüksel kımıldama.
Herhalde şunun yüzünden oldu ama.
Kımıldama dur.
İleride benzinlik vardı, orada bekleyeceğim.
O dur sen, ben arkandayım.
İyi.
Alex Dere.
Durdum.
No, sana yol yok, sen Russun. Tet. Yavur.
Geç geç önüme geç. Yavaş yavaş, araba geliyor. Adam kıçına yapıştı ya. Sen niye bu böyle sürüyorsun Kemal abi?
Bu beni sollamaya şey yapıyor.
Aa, bana yol veren adam.
<laughs> Yüksel sen gene duruyor musun?
Yok yok, devam edeyim.
Duruyorum be.
Ben bu Afyon'u çok sevdim.
Ben önüne geçeceğim. Afyonlu da duruyor benim arkamda.
Adam mı ya? Lan lan!
Sal beni sal. Sal beni dedim arkadaş.
<laughs> Çabuk geç, çabuk geç, sağa geçeceğim.
<laughs> Adam geliyor.
Lan çabuk geç. Anan avradını. Ya Allah belanı, arkadaki de selektör yapıyor ya.
Anam ben ne yapıyorum?
Kemal abi sen ne yapıyorsun ya?
Ben iyi değilim.
İnşallah ban yemezsin.
Oo Paşa Lojistik. Oo Turgay Bey.
Oo Paşa Lojistik. Buradan da ona selam.
Buradan da onlara saygılar, sevgiler, mucuklar olsun.
Mucuklar vay be.
Aman hocam. Aman hocam.
Canım hocam. <laughs> Öyle bir şey vardı lan.
Anam.
Neydi o? Kemal abi.
Allah.
Sen sarhoş gibi gidiyorsun ama <laughs> hayırlısı. İyi misin?
Hayır.
<laughs> Hayır, adam kendini biliyor lan. Helal olsun. Sağdan git, yol sağda abi.
Nerede gidiyorum?
Alo. Alo.
Senin anam.
<laughs> Lan ne oluyor lan? Lan bana ne oldu? Ananı avradını. Lan bana ne yaptınız? Adam altında kaldı, Allah belanı.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yüksek karşıdan gelene çarptım ya. O havadan uçup sana vurdu, sen de uçtun, o da diğer tarafa uçtu.
Ya abi videoda görmen lazım, ödüm koptu.
<laughs>
<laughs> Seni dorse çekildi, bir baktım biri bana doğru geliyor. Allah cezanı ya. Neyse abi, videoyu bitireyim ben.
Ya dur ya.
Bitireyim ya.
Ya yok.
Ya bitireyim.
Ya ne güzel video oldu, biraz daha ya biraz. Bir de Duisburg'a bir daha gidelim ondan sonra.
Yok abi. Öbür bölümde gideriz. İki part yaparız abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için.
Hadi hadi kap. Ya ben geleyim kap.
He? Ne?
Ya ben de bir de.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ya ben de beni.
Dediğim gibi sağ üstteki i butonuna tıklayarak veya şu anda ekrana bakarak Akıncılar Transport'un kanalına abone olabilirsiniz.
Ya ben. Alo.
Süper konvoy videoları gelecek oraya. Ben ve Alican abinin sayesinde. Kendinize ne kadar övdüm lan kendim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.
Göte bak.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay.